Futbol artık sadece 90 dakika değil. Artık bir marşla başlıyor, bir kliple konuşuluyor. Mary Jane'in Kocaelispor'a marş yapması ve Sefo'nun Samsunspor formasıyla klip çekmesi, bu gelişmeler Türkiye'de futbolun sesi ve kimliği yeniden şekilleniyor demek. Bu tarz adımlar kulüpler için yeni bir vitrin. MaryJane gibi alternatif bir müzik grubunun Kocaelispor için beste yapması o şehrin ruhunu sesle taşımak anlamına geliyor. Tıpkı bir forma gibi bir marş da kimliktir. Taraftarlığın melodisi olur. Hafızaya kazınır. Sefo'nun Samsunspor formasını giyerek klip çekmesi ise bu oyunun artık popüler kültürle nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Forma sadece sahada değil, klipte de bir duruştur. Bu gençleri tribüne değil ama kulübe yakınlaştıran bir dil. Bu işler gösteriyor ki artık sadece transfer yarışmıyor, kültür de yarışıyor. Çünkü bugün futbol sahada kazanılmadan önce şehirde, sokakta, bir melodide kazanılıyor.